Tamam, önüne geçelim şimdi o zaman efendim. Tamam geçin, hemen önüne geçebiliriz o zaman. Kaldırmak için şey
Doğal afet değil, bu bir katliam. Doğal afet değil, bu bir katliam.
Mahallenin esnafından, köy derneğinden, demokratik kitle örgütünden, siyasi partilerine kadar bir araya geldik. Depremzedelerle nasıl dayanışabiliriz, deprem bölgelerinde ne yapabiliriz diye buluştuk ve onlarca deprem bölgesinden buraya gelen aileye ev bulduk, eşya bulduk, hala da bulmaya devam ediyoruz. Şimdi bugün de bu dayanışmayı büyütmek için tüm halkı, tüm mahalle halkını davet etmek için bir basın açıklaması okuyacağız. Yaşadığımız katliamın üzerinden yaklaşık bir ay geçti. Siyasal iktidar deprem bölgesinde yok değildi. Tam anlamıyla oradaydı. Kentleri kapatmakla, yardımları engelleyerek dayanışma ağlarını kesmekle, gazetecilerin bölgelere gitmesinin önüne geçerek, doğru bilginin üretilmesini engellemekle, iktidar ve yandaşlarının suçlarının üstünü örtmekle, baskıyı tahkim etmek istemekle ve niyahi olarak iktidarını korumaya almakla meşguldü. Arama kurtarma faaliyetlerinin sonlanmasıyla deprem süreci artık barınma, gıda, eğitim, psikolojik destek yardımı gibi konulara evrilmiştir. Halkımızın emeğini Ankara'ya göç eden bütün depremzede kardeşlerimizle paylaşacağına, evini, kapılarını kardeşlerine açacağına inancımız tamdır. Dayanışmayı büyütmeye, yaşamı savunmaya, sahada halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Hiçbir baskı ve otoriter karar bizi halkımızın yanında olmaktan alıkoyamayacaktır. Bu yıkımı birlikte kaldıracağız. Bu felaketin üstesinden birlikte geleceğiz. Bu vahşetin başlıca müessebi elbette Türkiye'yi 20 senedir ve bugün yönetmekte olan siyasal iktidardır. 17 Ağustos depreminin ardından milyonlarca yurttaşımızın vergileriyle oluşturulan bütçe, ülkemizin depreme hazırlanması ve yurttaşlarımızın deprem karşısında güvenliğinin sağlanması için değil, AKP'nin siyasi rant devşirmek için art arda giriştiği yol, köprü gibi projelere aktarılmış ve yandaş müteahhitler zengin edilmiştir. Kapitalizmin önünde bulunan kar hırsı ve bu hırsın sahibi patronlar sınıfının arkalarını yasladığı tek adam rejimi resmi rakamlara göre yaklaşık 50 bin yurttaşımızın ölümüne sebep olmuştur.
Depremin olduğu ilk günlerden beri siyasal iktidar deprem bölgesine yardım ulaştırmaya çalışan muhalif kurum, kuruluş ve gönüllülere engel olarak etkili ve insani bir yardım stratejisi yapılmasına engel olmuştur. Ayrıca insanların göçük altında bulunan yüzlerce depremzede ile ilgili konum ve sağlık durumunu paylaşarak kolektif bir yardımlaşma gerçekleştirdiği sosyal medya platformlarına getirilen engellemeler yine birçok insanımızın hayatına mal olmuştur. 155 yıldır Türkiye'nin en büyük insani yardım kuruluşu olma unvanını taşıyan Kızılay, iktidarın 20 yıllık rezil düzeninin basit bir yansımasına dönüşmüş durumdadır. Evleri yıkılan insanlar hala çadır beklerken bu kurum stokta beklettiği çadırları para karşılığında derneklere satıyor. Bu kurumun başkanı ise durumu ahlaki, akılcı ve yasal bulunduğunu söylüyor. Başta TSK, AFAD gibi ulusal afetlerde birinci dereceden arama kurtarma ve iaşe sorumluluğu bulunan kurumlar AKP iktidarı süresince sistematik olarak zayıflatılmıştır. Kadro ve personel sayıları azaltılan kurumlar arama kurtarma çalışmalarına yetişemez hale gelmiştir. AKP bürokrasisinin onayından geçmediği için sertifika verilmeyen birçok gönüllü uzman arama kurtarma topluluğunun müdahale etmesine izin verilmemiştir. Bu büyük deprem yaşanmasaydı 6 Şubat tarihinde yeni bir imar affı daha mecliste görüşülecekti. İktidarın büyük müjdelerle duyurduğu imar afları, fay hatlarının geçtiği yerleşim bölgelerindeki yıkımın en büyük nedenlerinden biridir. Gerekli önlemler alınmadan projelendirilen binalar binlerce insanımızın ölümüne neden olmuştur. Ayrıca depremi fırsat bilerek bölgenin demografik yapısını bozmak, depremzedeleri geri dönememek üzere bölgeden uzaklaştırmak ve şehirleri boşaltmak, oraya cihatçı bir takım suç örgütlerinin yerleşmesi tehlikesini de doğurmuştur. Ülkemiz bu karanlığı, akılsızlığı, vicdansızlığı hak etmedi, hak etmiyor. Ülkemize bunu reva görenleri ise asla unutmayacağız, asla affetmeyeceğiz. Bizler Mamak Afet Dayanışma Platformu olarak kara kışta bir başına bırakılan yurttaşlarımızın yanında olmak için tüm gücümüzü seferber etmiş durumdayız. Halkımızın yaralarını da dayanışmayla saracak yurttaşlarımızı asla asla çaresiz bırakmayacağız.
Yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Katillerden hesabı soracağız.